Pastırmanın 10. günü. Buzdolabında yaklaşık 2 gündür kuruyor. O yüzden 9. gün video çekmedim. Sadece günde bir kere şu şekilde değiştiriyorum. Sonra bununla birlikte dolapta kuruyor. Görüntüsü şu an için bu şekilde. Ve dokusu da kuru aslında. Açıkta kalmış kurumuş peynir gibi oldu. Hani sanki böyle olmaması gerekiyormuş gibi de bir hissiyat var ama hala bir şöyle içinde bir yumuşaklık var ama belki de böyle olması gerekiyordur. Nasıl olması gerektiğini tam olarak bilmediğim için çemeni de birlikte hazırlarız. Sonra da üstüne birlikte süreriz. 2 gün falan daha dolapta durur. Bunu dediğim gibi çevireceğim. Sonraki günler bakalım ne hale gelecek, kuruyacak mı? Ama sanki doğru gözüküyor, değil mi? Bir yanlışlık yok gibi. Bu burada mı? Kırmızılık var, olması gereken bir şey mi bu? Bilmiyorum. Neyse, olmazsa da olmaz. Sonuç olarak böyle. Bence fena gözükmüyor. Olacak gibi gözüküyor. Ben ümitliyim. Çemeni hazırlarken görüşürüz.